Peygamberlerin aleyhimussalavatu ve teslimat gönderilmesi ve İslamiyet'in emirleri, yasakları yani ahkam-ı İslamiye hep nefsi kırmak, ezmek içindir. Bakın Allahü Teala'nın emirleri ve yasakları onun taşkınca isteklerini önlemek içindir. İslamiyet'e uyuldukça nefsin istekleri azalır. Ben nefsime hakim olamıyorum, ne yapmam lazım diyenlere geliyor bu. İslamiyet'e uyuldukça nefsin istekleri azalır. Bunun içindir ki İslamiyet'in bir emrini yapmak nefsin isteklerini yok etmekte kendi düşüncesiyle yapılan binlerle senelik riyazet ve mücahededen daha kuvvetli tesir etmektedir. Şimdi dinimizde öncelik sırası olarak haramları mı yapmamak daha önce gelir, farzları yapmak mı daha önce gelir?
Haramları yapmamak.
Hatta bunu Osmanlı Anayasasını oluşturan Ahmed Cevdet Paşa, Sultan Abdülhamit döneminin de önemli devlet adamlarından. Mecelleyi hazırladığı zaman şu maddeyi oraya eklemiş. Def-i mefasid celbi menafiden evladır. Bu işte mecelle nedir? Mecelle Osmanlı Anayasasıdır. Mecelle-i Ahkam-ı Adliye. Maddelerden birisi şu. Def-i mefasid celbi menafiden evladır. Ne demek bu? Mazarratı, mefsedeti yani haramları, mekruhları def etmek, menfaatleri, farzları ve sünnetleri celbetmekten yani yapmaktan daha önce gelir.